Merhaba, Joule12 kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün sizlere UV ışık altında parlayan büyüleyici yooperlite taşlarını tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım. Yooperlite nedir? Yooperlite 2017 yılında Eric Rintamaki tarafından Michigan, ABD'deki Superior Gölü kıyılarında keşfedilen ve UV ışık altında parlayan bir siyenit türüdür. Yooperlite ismi Michigan Yukarı Yarımadası'nda yaşayan insanlar için kullanılan Yooper teriminden türetilmiştir. Peki yooperlite taşlarını bu kadar özel kılan nedir? UV ışık altında yooperlite taşları parlak, sarı, turuncu veya kırmızı renklerde ışıldar. Bu etkileyici parlama taşın içindeki sodyum feldispat minerallerinin UV ışığa tepki vermesiyle oluşur. Normal ışık altında ise bu taşlar genellikle gri veya gri mavi renklerdedir. Şimdi bu büyüleyici taşları yakından inceleyelim. Gördüğünüz gibi normal ışık altında oldukça sıradan görünüyorlar. Ancak UV ışık altında yooperlite taşları eşsiz güzelliğini ortaya çıkartıyor. Yooperlite taşları koleksiyoncular arasında oldukça popülerdir ve dekoratif amaçlarla kullanılabilir. Ayrıca floresans ve mineral bilimi ile ilgili eğitimlerde de sıkça örnek gösterilir. Yooperlite taşlarının büyüleyici dünyasına yaptığımız bu kısa yolculuk hoşunuza gitti mi? Eğer öyleyse videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.